Bugün Milletin Kürsüsü'nde iki misafirimiz var. Misafirlerimizden ilki daha önce de Milletin Kürsüsü'nde ağırladığımız iktidarın pandemi sürecini yönetemeyişinin en büyük mağdurlarından olan sanat camiamızı temsil ediyor. Şimdi kürsüye hepimizin tanıdığı, ülkemizin yetiştirdiği önemli sanatçılardan birini davet etmek istiyorum. Burhan Şeşen Bey aramızda. Buyurun, söz de kürsü de sizindir.
Vallahi aslında biliyorsunuz yıllardır mikrofon karşısındayım ama sizlerin <laughs> karşısında heyecanlanmıyorum desem yalan olur. Şimdi buraya baktığınız zaman aslında 1 metrekarelik bir alan ama Sayın Genel Başkanımız konuştuğu zaman burası 780.576 kilometrelik bir alana dönüşüyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu günler diliyorum. Öncelikle Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'ye ve tabii ki siz değerli vekillerimize müzisyenlerin sesini Yüce Meclis çatısı altında duyurmamıza olanak verdiğiniz için. Ben 35 yıldır müzisyenim, belki biliyorsunuzdur birçoğunuz ama ben bugün burada Müzik Yorumcuları Meslek Birliği Başkanı olarak sektörün sorunlarıyla ilgili kısa bilgilendirmelerde bulunmak istiyorum. Müzisyenlik zor zanaat, özellikle bazı ülkelerde, Türkiye'de de zor zanaat ama eğer yine dünyaya gelme şansım olsaydı inanın bana yine müzisyenliği seçerdim. Zira müzisyenlik sayesinde tüm canlılara sevgiyle yaklaşmayı, kavga etmeden tartışmayı, usta çırak ilişkisiyle de ahde vefayı öğrendim. Hiçbir zaman haksız ama güçlünün yanında olmadım. Barış içinde herkesin fikirlerini söyleyebileceği özgür bir Türkiye hayalini kurdum bu yaşıma kadar. Bundan sonra da kurmaya devam edeceğim. Müzikle uğraşan insanların hep böyle bu dünyayı güzelleştirmekle ilgili bir sıkıntıları olduğunu düşündüm çocukluğumdan beri. Biraz hayalperest belki bir düşünce ama hayal olmadan, umut olmadan zaten nasıl yaşayacağız ki? Yaklaşık 16 aydır hepimiz çok büyük bir krizin altında eziliyoruz. Yüz binlerce sektör çalışanı ve bakmak zorunda olduğumuz ailelerimizle resmen yaşam mücadelesi veriyoruz şu anda. Hayatlarına kıyanlar, enstrümanlarını satanlar, yıllarca sahneye çıkabilmek, bir enstrüman çalabilmek için gündüzünü gecesine katan icracılar, besteciler, söz yazarları, yorumcular ve sektör emekçileri hiç bilmediğimiz iş kollarında 3 kuruş paraya iş arar olduk. Pandeminin ilk günlerinden beri Kültür Bakanı haricinde devletin en üst makamı müzik sektöründen hiç ama hiç söz etmedi. Tiyatrocu, sinemacı dostlarımız acil önlem paketlerinde yer aldılar ama bizler devlet babanın üvey evlatları gibi görüldük nedense.
En başından beri devletten beklentimiz diğer iş kollarına sağlanan kademeli normalleşmenin bizim sektörümüze de uygulanmasıydı. Yoksa bize para verin, yardım edin diye sızlanmak, hep bir şeyler ister konumunda olmak hiçbir müzisyenin tercih edeceği bir yol değil sevgili vekil arkadaşlarım. Türkiye'de bizler yıllarca çalgıcı olarak hor görüldük. Asıl işiniz ne sorusuna muhatap kılındık. Yaptıklarımızın sanat olduğu görmezden gelinerek hak ettiğimiz saygınlık birkaç plaket ile geçiştirildi ne yazık ki. Lütfen şimdi söyleyeceklerime kulak veriniz. Biraz geriye gidelim, Osmanlı dönemine gidelim. Osmanlı Padişahı ve 103. İslam Halifesi 1. Mahmut'un günümüze kadar ulaşan besteleri olduğunu, 3. Selim'in kendisini öldürmeye karşı gelenleri o sırada üflemekte olduğu ney ile direndiğini, 2. Mahmud'un iyi bir tamburi ve neyzen olduğunu, Vahdettin'in 63 adet müzik eseri olduğunu biliyor muydunuz? Değerli siyasiler, bizleri yönetmeye çalışanlar, müzik kişileri sadece ruhsal olarak güçlü kılmaz. Aynı zamanda akıl ve vücut sağlığı konusunda kullanılan en eski tedavi yöntemlerinden birisidir müzik. Bunun için müzik yaşasın, müzisyen yaşasın, tiyatro yaşasın, sinema yaşasın, edebiyat yaşasın, sanat yaşasın ki çağın gerisinde kalmayalım. Neler mi istiyoruz iktidardan? Kısaca özetleyeyim. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Daha geç kalmadan sokağa çıkma yasağı en azından 21'den 24'e kadar uzatılmalı. Zira çalışma şartlarımız ve saatlerimizin hamam, sauna, halı saha gibi işletmelerle en ufak bir ilgisi yoktur. Toplumun büyük bir kesiminin çalıştığı ve de işten eve geliş saatleri göz önüne alındığında bizim akşam üzeri ya da öğleden sonra bir konser yapma şansımız zaten yok. Zaten kimse de gelmez o etkinliklere. Performans salonları, gece kulüpleri ve türkü barlar sosyal mesafe şartları ve hijyen koşulları da göz önüne alınarak bir an evvel açılmalıdır diye düşünüyorum. Devlet en azından tam normalleşme sağlanana kadar satılacak konser biletlerinin bir bölümünü sübvanse etmeli. Aylardır kapalı olan konser ve müzikli yerlere de mutlaka maddi destek ve vergi indirimi gelmeli. Türk lirasının maalesef euro ve dolar karşısındaki kaybından dolayı ithal edilen müzik stüdyo ekipmanları, ses ışık sistemleri ve enstrümanlardan alınan gümrük vergisi minimuma indirilmelidir. Müzisyenlerin sigorta, emeklilik ve sosyal güvenlik alanındaki belirsizliği ortadan kaldırılmalıdır. Ve de en önemli konulardan birisi sevgili dostlar, özel kopyalama harcından alınan vergiler bir an evvel hak sahiplerine dağıtılmalıdır. Zira sizler de biliyorsunuz ki bu hazineye gelir kaydedecek bir kalem değil, sanatçının tazminatıdır. Bu paranın da bir an evvel ama bir an evvel meslek birlikleri eliyle hak sahiplerine dağıtılmasını talep ediyoruz. Ayrıca Anayasanın 64. maddesi hepimizin bildiği gibi devlet sanat faaliyetlerini ve sanatçıyı korur. Sanat eserlerinin ve sanatçının korunması, değerlendirilmesi, desteklenmesi ve sanat sevgisinin yayılması için gerekli tedbirleri alır der.
Sizlerden ricamız anayasanın bu maddesine uymanız. Şimdi şunu sormanın zamanı geldi. Aslında Sayın Başkanım benden çok daha güzel sorardı o hitabet gücüyle ama ben burada... <laughs> Ey bu ülkeyi yönetenler! <laughs> Bir ayrılık sonrasında ya da bir aşk acısı çektiğinde hiç mi bir şarkım size teselli olmadı? Bir ağıtla, bir bozlakla hiç mi hüzünlenmediniz? Bunları da geçtim. Bir düğünde hiç mi halay başı olmadınız? Daha da özeli ilkokulda, milli bayramlarda, vatani görevimizi yaparken dağ başını duman almış marşında mı okumadınız? Müzisyenler gerçekten özel insanlar, farklı insanlar. Hakikaten ben hala bu yaşımda bile bir şarkıyla dünyayı güzelleştireceğimi düşünüyorum. Böyle bir inancım var. Biliyorum çok ütopik bir şey ama bizler de sizler gibi her şeyi barış yoluyla, uzlaşmayla, demokrasi sınırları içerisinde çözmeye çalışıyoruz. Gençler yeni bir akım başlattılar. Belki internette görmüşsünüzdür. Bu sözlerle kısa konuşmamı noktalayacağım. Dinlediğiniz için ve sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Gözünü yumma, müziğe sahip çık. Gözünü yumma, sahneye sahip çık. Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olunuz.